Okullarımıza yaptığı hizmetlerinden, sosyal faaliyetlerinden dolayı da kurum adına, sizler adına teşekkür ediyorum ve mikrofonu Şener Başkanımıza uzatıyorum.
Teşekkür ediyorum ben de İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve tabii öncelikle sevgili İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü, okul müdürümüzü, okul idarecilerimizi, değerli öğretmenlerimiz, geleceğimizin teminatı, aydınlık yarınlarımızın teminatı, gözümüzün nuru siz sevgili gençleri, öğrencilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İlçemizin, şehrimizin en başarılı okullarından olan, en özel öğrencilerinden oluşan Atatürk Anadolu Lisesi'nde bayrak töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Okulumuz yenilendi, tazelendi, güçlendi ve özellikle depremin konuşulduğu bu günlerde daha güvenli hale geldi. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İlçemizde güzel bir kütüphaneyi sizler için yaptık. Hemen aşağıda Yarımca sahilimizde Genç Nazende kafeyi yine sizler için yaptık. Birçok özellikle spor tesislerini gençlerimiz sporla buluşsun diye beş bine yakın gencimizi, çocuğumuzu sporla buluşturduk. Sizlerin yeteneklerini geliştirmek, siz her birinizin en az bir enstrüman çalmasını öğrenmek için Körfez Sanat Merkezi'ni bu dönem sizler için açtık. Trekking yürüyüşleri yaptık. Sizleri Çanakkale'ye gönderdik. Sizleri İstanbul'un o tarihi mekanlarıyla buluşturduk. Hülasa her şey sizler için. Sizleri çok seviyoruz. Sizler bizim için çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz. Eğitim, öğretim hayatınızda başarılar diliyor. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.